Şu görür abi.
Dökülen yerler sadece ne? Kalekimlerle, derzilerle kapatılıp gidildi. Bak zaten oradan sonrası da yürüyor. Direkt yürüyor beton çatlaya çatlaya. Gene yani hayati sıkıntısı çok yüksek. Ondan sonra
Elleriyle sökülüyor bak. Bak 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 bak.
Diyorum sana çok büyük tehlike.
Alo. Hop kendi arabalarına bak.
Ya oğlum Allah aşkına bu yapılacak şey mi ya?
Kendi arabasının üstüne de devriliyor baksana ya.
Yani
Şu direğin köşesi çok kötü ya.
iki bin yirmi depreminden sonra hasar gören mahallemizdeki metronun çalışmalarında çok büyük sıkıntılar yaşadık. Kalıcı bir çözüme denk gelinmedi. Çok dilekçeler verdik, çok sıkıntılar yaşadık. Hala da yaşıyoruz, yaşamaya da devam ediyoruz. Burada da gördüğünüz gibi dökülen, kurulan parçaların tamiratları, tadilatları hala devam ediyor ama kalıcı bir çözüm değil. Biz bu çözüm adına hasar görmüş bütün araçların fotoğraflarını, videolarını belediyemize iletmemize rağmen hiçbir şekilde kalıcı bir çözüm yapılmadı. Buradan yaklaşık saat üç buçukla sabah sekiz arasında bine yakın, bin beş yüze yakın öğrenci okul güzergahını kullanıyor. Burada maddi hasarlı araç kazalarını yaşıyoruz metrodan düşen parçalarla ama bu çocukların da can güvenliğinin olmasını istediğimiz için burada sorunun kökten çözülmesini istiyoruz. İlla burada bir ölüm olması gerekmiyor. Yani bir canımızın yanması gerekmiyor. Belediyemizi göreve çağırıyoruz. Yetkililer gereğinin neyse yapılmasını istiyoruz burada.